Evet sevgili dostlar, sakın aminden sonra inşallah deme. Sadece amin de. Çünkü dua ederken diyorsun ki Allah'ım bana afiyet ver. Allah'ım evlatlarımı hayırlı eyle. Allah'ım falanca kişiye hidayet ver. Dedikten sonra amin diyorsun ya. Amin demek Allah'ım duamı kabul buyur demek. Buraya kadar her şey doğru. Fakat sonradan bir de inşallah diyenler var. Bir yerde dua ediliyor, duayı işitiyorsun, sonra da amin, inşallah diyorsun. İnşallah demek Allah dilerse demek. Yani Allah'ım evlatlarımı dilersen hayırlı eyle, Allah'ım filanca kişiye dilersen hidayet ver. Şimdi bazıları diyebilir, kardeşim Allah kalbimdekini biliyor. Allah kalbindekini biliyor ama sana usulünü de ayetleriyle ve nebisi aracılığıyla öğretiyor. Sevgili dostlar, bakın kısa bir bunu örneklendirdiğimiz bir hikayemiz var. Ahmet isimli birisi mescide namaza gelen arkadaşı Ali ile karşılaşıyor. Selamlaşıyorlar, ayaküstü hal hatır falan. Ali hastalığa yakalandığını, gündelik işlerini hastalığı sebebiyle aksattığını söylüyor. Ahmet'ten kendisine dua etmesini rica ediyor. Ahmet arkadaşının hastalığına üzülüyor, ona afiyete bir an önce kavuşması için dua edeceğini söylüyor. Namaz ve dua sonrası Ahmet, Ali'yi mescitten yolcu ederken dua ettim kardeşim, Allah'tan sana tez vakitte şifa vermesini diledim diyor. Ali, Allah razı olsun arkadaşım, teşekkür ediyorum. Ettiğin duaya ben de amin diyeyim inşallah deyince Ahmet, hayır, hayır, amin demen yeterli. Amin demek Allah'ım bu duayı kabul buyur demek. Ardından inşallah dersen anlamı şu: Allah dilerse kabul etsin, dilemezse yapacak bir şey yok hükmünde olur ki bunun için Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kabul edileceğine kesin bir şekilde inanarak Allah'a dua edin. Dua ettiğiniz zaman isteğinizi kesin olarak isteyin. Allah'ım dilersen bana ver demeyin. Çünkü Allah'ı zorlayacak herhangi bir güç yoktur. Buhari naklediyor ve diyor ki asla aminden sonra inşallah demeyiniz. Çünkü inşallah'ın nerede söyleneceği Kehf suresinde açıkça belirtilmiş. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Yani burada inşallah kullandığımız kelime. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de buyrularak Yapılacak ve yapılması planlanan her işi Allah'ın iradesine İnşallah sözüyle bağlamak emredilmiş Kehf suresinde. Kişinin gelecekte yapmayı tasarladığı işlerden söz ederken İnşallah demeli. Mesela bir arkadaşınla karşılaştın, önümüzdeki hafta müsait misin diye sana sordu. Sen de önümüzdeki hafta için kimseye sözüm yok, İnşallah müsaitim dersin. Ya da bir hasta ziyaretine gideceksin arkadaşınla, sözleşirken İnşallah pazartesi günü müsait olursan gidelim dersin. Şimdi inşallah bu gibi durumlarda sözleşirken kullanılır sevgili dostlar. Zaten dua ederken Allah'ım şunu ver, bunu ver, şundan kurtar diye içerisinde kesinlik ifade eden cümleler kullanıyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz bu şekilde dua etmemizi istiyor. Kesin ve net ifadelerle dua etmemizi istiyor. Aynı zamanda bu duayı yaptıktan sonra kabul edildiğine kalbimizle kesinlikle inanmamız lazım. Yani şu duyguda olman lazım. Arkadaşım, az önce sana dua ettim. Kabul oldu, duamız mübarek olsun duygusunda olman lazım. Çünkü Allah diyor ki isteyin vereyim. Bakın ifadesi çok açık ve net. İsteyin vereyim. Senin de net bir ifade ve duygu içinde olman lazım. Çünkü sen dua ettiğinde Allah Celle Celaluhu senin duanı işitiyor ve o duaya icabet etmemekten haya ederim diyor. Ben kulumun zannı üzereyim diyor. Yani kulum beni ne zannederse ben oyum. Acaba duam kabul olur mu? Cevap gelir mi şüphesinde olursa oradan sonuç alamayacağın söyleniyor. Sen ellerini açtın. Allah'a dedin ki ben hata ettim, kazancımı yönetemedim, beceremedim, çok borçlandım, beni bu durumdan kurtar. Şimdi bu dua sonrası ne yani? Şimdi mucize olacak ve bütün borçlarım sıfırlanacak mı diyen insanlar var. Evet kardeşim, borcun sıfırlanacak. Çünkü sen Allah'tan kesin ve net bir ifadeyle istedin. Bir de kalbinle kesin kabul olduğuna inanarak istedin bunu, tamam mı? Borcun sıfırlanacak. Bu dünyada sayısını yalnız Allah'ın bildiği sayısız kullar var. Çok borcu olduğu için, bakın çok borcu olduğu için gözyaşları içerisinde Allah'a yalvaran bir esnafa Peygamber Efendimiz rüyasında giriyor. Abdülhamit kulumuza söyle, Cuma günü bize salavat getirmeyi unuttu. Onun karşılığında sana hediye versin denildi. O kişi durumu Abdülhamit Han Hazretlerine anlatıyor.
Abdülhamit Han Hazretleri gözyaşları içerisinde sevincinden borcu olan esnafı hediyelere boğuyor. Bakın bu tarihsel bir gerçek. Bu gerçeğin dışında sayısının yalnızca Allah'ın bildiği, benim bildiklerim de var tabii ki. Binlerce, on binlerce olaylar var, mucizeler var. Hani bir söz var ya, her arayan bulamaz, bulanlar yalnızca arayanlardır. Peki ne yapmamız gerekiyor? Hatalarımızdan ders çıkaracağız. Sabredeceğiz, gayret edeceğiz. Eğer ki senin kapına borcunu kapatmak için birisi gelmiyorsa, o borcu kapatabilmek için sana Allah senin imanına, senin fıtratına, senin kalıbına, senin inancına uygun başka kapılar, başka fırsatlar, başka imkanlar yaratacaktır. Sen kesin kabul oldu duygusunda ol, sabret, gayret et ve bir de duanı ettikten sonra İnşallah deme.
Allah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.